Şimdi benim kumarbaz aklımın almadığı bir şey var. Bir yanlışım varsa ikiniz düzeltin beni. Şimdi ortada bir otel için izin var. Koparmışsın boğazın en güzel yerini. Her şey usulüne uygun. Bir ihaleye girmek kalmış. Bir de bu rakamı yatırmak. Nasıl çıkacak o para?
Yüzde seksen benden, yüzde yirmi senden.
Benden daha az çıkacak yani.
elli milyon kadar.
Nereden bulacağız o parayı?
Eşyan, beyler, özür dilerim zamanınızı aldım. Cengiz, arayı açmayalım. Seninle oyun oynamak keyifli oluyor.
Bizle nasıl baş edeceğini mi düşünüyorsun?
Bir yıl sonra bugünü düşünüyorum.
Bir yıl sonra bugüne. Of be Mert, zevkimizin içine. Söyle Mert.
Cengiz abi, benim için bir şey yapar mısın?
Yapmaz mıyım?
Ben şeydeyim. Maltepe cezaevindeyim abi.
Ne yaptın, ne oldu?
Ya bir şey yapmadım. Hani abimin yattığı hapishane var ya. Onun müdürü buraya atanmış abi. Onunla konuşmaya çalışıyorum ama almıyorlar içeri.
Mert, hani kapatmıştık biz bu işi?
Ya Cengiz abi işimi yapıyorum. Her hikayenin iki tarafı. Ömer'in ne yaptığını anlattınız bana. E bir de onun tarafından dinlemeliyim.
Peki işin o tarafını nasıl halledeceğiz? Ruh çağırma seansı mı düzenleyeceğiz?
Hayatının bir yarısı içeride geçti abi. Belki anlatmıştır orada birine. Yani ne bileyim dökmüştür belki içini.
Haklısın Mert, e, haklısın. Sen, sen oradan bir yere ayrılma. Ben Ali abini gönderiyorum yanına. Bakacağız bir çaresine.
Ne bulacak ki orada?
Bir düşün Ali. Ömer ona ne yaptığımızı bilmiyor muydu? Hı?
Anlamıştır tabii.
Biz yokuz. Kız yalan söylüyor gözünün içine bakarak. Zaten gidip görmüş. Ömer ölmeden önce bize büyük bir kıyak yaptı. Dışarıdan kimseye anlatmadı bizi garibim. Ama ya içeriden birini anlattıysa?
S- Mert duyarsa bırakmaz peşini.
Duymayacak. Sen onunla gideceksin.
Duyarsa.
Ali bunu geçtik.
Bir şey geçmedik. Beni çocuğun peşinden yollamayı biliyorsun. Adını koy.
Duyarsa her şeyimizi kaybederiz Ali. Hepimiz. Ama en çok o tetiği çeken kaybeder. En çok sen kaybedersin.
Yani.
Öldürdüğünü bilmesinler istiyorsan Ali. Duyarsa yine öldüreceksin.
Bir yolcuya daha yer var mı?
E, hayrola?
E madem artık Ali Bey'le de beraber iş yapacağız. Biraz daha adam gibi tanıyalım birbirimizi.
E bir ara beraber bir sofra kuralım o zaman. Hı?
Beni hapishanede görmek istemez misin ya Ali?
İyi hadi gel. Ömer'le sen. O kadar zıt dünyaların adamlarısınız ki... ikinizi aynı dünyada görmek enteresan olacak harbiden.
Hayal meyal hatırlıyorum o günleri. Babamın beni sana ilk getirişi, o ilk zamanlar. Hep bulanık.
Çok normal. Çok yüksekti ateşin. İlaçla bile düşüremiyorduk.
Bir şeyler hatırlıyorum ama. Öyle mahkeme gibi bir yere gitmiştik babamla. Sen de vardın. Hayal mi ediyorum, hatırlıyor muyum?
Çok şükür atlattık hepsini.
Abla, hani eskiden birini çok sevdim demiştin. Kimdi? Gördün mü ben hiç?
Yok, sen tanımadın onu. Ama keşke tanısaydın. Tam senin seveceğin gibi biriydi.
Hmm. Cengiz abi gibi biri değildi yani. Öldü değil mi? Gazetede gördün sen. Anlamıştım ama bir şey soramadım sana. Çok kötüydün. Fotoğraf var mı hiç?
Yok.
Ne tuhaf değil mi? Hayatımızda en önemli dediğimiz insanlarla bir fotoğrafımız bile yok. Anılar hep bölük pörçük. Mesela ben annemi hiç hatırlamıyorum. Sen yine hatırlıyorsun. Keşke fotoğrafımız olsaydı. Yani babamla bile bir fotoğrafım olsun isterdim.
İster miydin?
Yani kendisini değil de bir fotoğrafımız olsun isterdim. Anı. Bir tanecik.
Bahar, benim sana bir şey söylemem lazım.
Ne oldu?
Babam geri döndü.
Savaşmak, aslında savaşmak değildir aslında. Savaşmak, özünde kaçınılmaz sona karşı savaşmaktır.
Ben geldim.
O yüzden o sona arkanı döneceksin. Arkandaki uçurum hiç yokmuş gibi saldıracaksın bir sonraki güne. Çünkü kazanmak sonunda sadece bir gün daha kazanmaktır.
Ezel.
Yine mi geldi?
Hiç gitmiyor ki. Kapının önüne tünemiş. İtiyoruz, yolluyoruz, geri oturuyor.
Abi. Abi. Geldin mi abi?
Ne istiyorsun?
Ee, bunları geri yollamışlar. Ee, ben de sana kendim anlatmaya geldim.
Mert.
Ee, bir kere teşekkür aldım. Ama matematikten zayıf almıştım. Ya sen bunu da bilmiyorsun ki. Çünkü yan sırada bir kız vardı. Böyle kıvırcık saçları vardı.
Mert.
E, neyse işte. Sonra çok çalıştım. Annem teşekkür aldığını duyunca böyle gözleri doldu. Babam da bana yeni bir tane bisiklet aldı. Ama salak şey dün binerken beni sırtından attı. Bak dizime ne oldu.
Mert!
İstemiyorum mektuplarını. Ben yolladım mektuplarını geri.
Ama...
Bana bak.
Ama abi...
Ne kalın kafalısın anlamıyor musun sen? Görmek istemiyorum seni diyorum. Niye gelip duruyorsun? Niye?
Söz verdin çünkü.
Ne?
Söz verdin çünkü. Nerede olursam olayım, çağırırsam gelirim dedin. Buradayım işte abi. Çağırıyorum.
Mert.
Çağırıyorum abi, niye gelmiyorsun?
Allah'ım.
Abi, büyüyünce bile demiştin. Büyüyünce bile beni kollayacağını söylemiştin. Sensiz olmaz ki abi. Ben sensiz büyüyemem.
Açın. Açın. Açın!
A- abi.
Ali abi.
Savaşmak aslında hasmınla savaşmak değil. Sevdiklerin için savaşmaktır.
Bu nerede çıkacak şimdi?
Ee, manşette çıkacak. Bakabilir miyim?
Tabii buyurun. Ali Bey siz misiniz efendim? Hoş geldiniz. He. Ortak bir dostumuz sizi çok methetti.
Ha, Hıyar Recep'i diyorsun. Kral dairesini hazırlasın diyor, uğrayacakmış.
Buralarda mı kalıyorlardı?
Ha yok, e, onlar tecrit hücresi. Ceza aldıklarında ancak. Tabii o günün şartları.
Abim kaldı mı hiç burada?
Ben oradan ayrılalı yedi yıl oldu. Ama durun bir bakalım. Her şey burada bizde.
Kaç gün kalmış?
yüz on dokuz, heh, üç de burada yüz yirmi iki. E, ama bunlar ilk zamanlar. E, daha sonra hiç yok bakın.
Fare gibi kapamak işe yaramış yani.
Ama bakın buraya e, yazmışım. E, bu mahkum her gün bir sorun çıkartıyormuş. Bakın burada yazıyor. Bir keresinde bunu bıçaklamışlar. Dursun Bey bunu revire alacakmış. Yok demiş biri, vermemiş. İslah edecekler ya, kendilerine benzetecekler.
Siz hatırlıyor musunuz peki Ömer'i? Yani nasıldı buradaki hayatı? Ne bileyim, kimle konuşurdu mesela?
Ya öyle tek mahkumu hatırlamak mümkün değil ismiyle. Ee, ama bir dakika. Heh, şuraya bir not düşmüşüm. Bu şey... E, hani böyle hatırı sayılır mahkumlar olur. Ali Bey bilir. Kol kanat gererler küçüklere. Ee, biz de buraya not düşeriz ki...
Kimmiş? Yazıyor mu?
Bakıyorum. Ee, bulacağım. Heh.
Kim?
Yok, yok ben ben yanlış e, yanlış hatırlamışım.
E buldun da hani.
Yok ben hata yapmışım. Ee, başkasıydı o. Ee, çok memnun oldum geldiğinize.
Gidiyor muyuz?
Efendim e, çok selam. İzninizle e, benim çıkmam lazım. İşlerime döneceğim.
İyi misin hocam? Yine şeydeki gibi oldun. Asansördeki gibi.
Tesadüf. Hep senleyken daralıyorum.
Tabii sen alışık değilsin böyle yerlere. Bizim Ömer sekiz sene yattı.
Bir daha da kalkamamış zaten.
Ömer diyordum. İnsan onca sene tek başına nasıl yapar? Kimle dertleşiyordu acaba? Belki bir yere bir şeyler karalamıştır. Birinin de eline geçmiştir.
Bana niye soruyorsun Ali? Bende ne alakası var?
E sen akıllısın ya. Belki çocuğa da akıl verirsin diye.
Hazır ol! Açın kapıyı.
Dur. Siz Ömer Uçar'ın arkadaşı mısınız?
Kardeşiyim ben. Hapishanedeki hayatını araştırıyorum.
O zaman yanlış yerdesiniz.
Ya biliyorum daha önce Aziziye cezaevindeydi ama.
Oradaydım ben de. Ömer hapse gelmeden önce hiçti, hiç.
Ne diyorsun ya sen? Ha?
Ömer'i Ömer yapan adam başkadır. Yeni çıktı dışarı.
İsim?
Ramiz Karaeski. Dayı.
Nasıl bulacağız abi bu adamı?
Sen bulmayacaksın, ben bulacağım.
Ali abi.
Sen bu herifin kim olduğunu biliyor musun? Bu adam var ya, bu adam bu alemin oyuncusu falan değil. Bu adam oyunu icat eden adam. kırk yıl önce İstanbul'da kumarı idare eden adam bu işte.
kırk yıl önce diyorsun yani abi.
Ha, yaşlıdır, yalnızdır, acık kafadan kırıktır. Ama adı yeter, dayı, dayı derler. Ve senin boyunu fersah fersah aşar. Sen uzak duracaksın. Ben bulacağım, ben soracağım. Bütün cevapları da alacağım. Anlaştık mı? Hadi şimdi bin arabaya. Ha Cengiz, gittik. Aç avucunu. Ha yok, sana demedim. E konuştuk, bir şey bulduk mu? Yok. Bilmediğimiz bir şey yok. İşte sekiz yıl yatmış Ömer. Hücreye atmışlar. Ha. Şişlemişler. Öldürüp atmışlar. Bilmediğimiz bir şey yok yani, rahat ol. Ha yok, kimse yok. Kimsenin adı geçmedi. Tamam. Bul onu bana.
Yeğen! Biri adımı anmış ha?
Ali mi söyledi?
Yüklenme çocuğa. Kimin avucuna adımı yazsalar önce bana gelir.
Yüklenmem. Senin adın, senin adamın.
Düşmanına kızıp dostuna gücenme. Önce Mert. Onu güvenceye alalım.
Alacağız. Alacağız da nasıl alacağız dayı? Mert'i tanıyorum ben.
Hmm.
Bir şey bulana kadar gider bu işin peşinden. Bir de o alçak heriflere güveniyor. Dayı, zaman azalıyor. Bir şey de.
Korkarım bir şey diyecek vakti geçti yeğen. Bazen savaşı kazanmak için çıkıp savaşmak gerek.
Ee, ne diyorsun?
Ali Mert'in peşinde. Ali Ramiz'in peşinde. Faili ortadan kaldırırsan tehlikeyi de kaldırırsın.
Hani silah yoktu dayı?
Silah hep var yeğen, hep var. Sadece sen tutmayacaksın.
E başımız her sıkıştığında adam mı vuracağız? Çözüm bu mu yani?
Kimseyi vuralım demedim yeğen. Ama ihtimalleri düşünmek gerek. Yoksa köşeye sıkışırız.
E ne diye bekledim o zaman dayı? Çekip vursaydım en başından. Ben de aileme kavuşurdum, biter giderdi.
Bekledik çünkü beklemek gerekti. Şimdi kuşandık, zamanı geldi.
Ne kadar ileri gideceksin? Bir başladın mı nerede duracaksın dayı?
Ben tam burada duracağım. Senin yanında. Ama sen nerede duracaksın yeğen? Ha? Mert'i korumak için daha ne kadar ileri gideceksin?
Sabah diyordun, senin gerçek adını bilen sahibin olur diye.
Hı.
Ee, ismini öğrendiler şimdi dayı. Doğruyu söyle. Sen Mert'i mi düşünüyorsun, kendini mi?
Sen benden şüphe mi ediyorsun yeğen?
Sen öğrettin. Şüphe tek gerçektir. Ders bir.
O zaman al sana gerçek. Sıkıysa şüphe et. Ne Mert ne ben. İkisi de umurumda değil yeğen. Ben, ben on yıldır sadece seni düşünüyorum. Hadi eyvallah.
Savaşırken göremezsin. Bazı savaşları kazanamazsın. Artık durmalı ve geri çekilmelisin. Şimdi sıra kendini hazırlamakta. Artık erteleyecek vaktin yok. Sıkı sıkı sarıl sevdiklerine. Çünkü sıra en zor kararı vermekte. Sıra en zor ihtimali seçmekte.
Ramiz'e ver.